Şu anda e, No I'm Not a Human'da hiç kimse içeri almazsak ne olacak onu gösteriyoruz. Şöyle direkt tıklayalım. Gitmelisin diyeyim. Hiç kimseyi almıyoruz chat. Dur bakalım. Yalnız olmak lazım, tamam. Peki şey adam geldiğinde yalnızız mı diyelim, yalnız değiliz mi diyelim? Yalan mı söyleyelim? Yalnızım diyelim birisinde. Birisinde yalnızım, birisinde yalnız değilim mi desek? Bir fark var mı arasında? Onu da bir deneyimlemiş oluruz. Kimseyi içeri almadık zaten. Bir tane atıp uyuyalım hemen. Yalnızız mı diyelim? Tamamdır Hemacığım, teşekkür ederim. Kimseyi almıyoruz. Bakalım ne olacak. Speedrun gibi bir şey mi yapıyoruz şu an? Ops, bitmedi. Okey. Diyaloğu fark etmiyor ama birileri varken yalnızım dersen öldürüyor. Anladım Azberk'cim, teşekkür ederim. Selam o. Besatçe geldi. Okey. Başka var mı? Aha geldi. Tamam, bu gece başka gelen yok. Kimseyi almıyoruz. Tekrar dedim. Direkt bira içip yatıyorum çünkü ev boş. Kapımız yumruklanıyor. Açalım. Aha geldi.
Yalnız mısın? Yalnız değilim diyeyim. Bak şimdi. Ha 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 ha. Yalnız olduğunu biliyorum. Haydi. Sadece yalan söyleyip söylemeyeceğini görmek istedim. Kendim girerim. Upsi. Günler sonra bile ev boş kalır. Herkes ondan karanlık bir alamet gibi kaçınır. Bir zamanlar ona ev, <laughs> evi olarak görülen... Aa, bu müzik kafamı karıştırıyor. Sorry. Güzel son mu? Bence güzel değil bu arada. Ev sahibinin son izleri gibi zamana yenik düşmüştür. Hiçbir akraba geride kalanları toplamaya gelmez. Ev sahibi sanki hiç var olmamış gibi basitçe ortadan kaybolmuştur. Ona ait olan her şey kaybolmuş, aşınmış veya unutulmuştur. Bu da bir ending. Evet evet, kötü son, kötü son. Ölüm seni bulduğunda var olduğuna dair kanıtlar neredeyse anında solmaya başlar. Eşyalar, yaratımlar mı? Düşünceler, anılar, duygular. Hepsi boşluğa karışır. Ne, anladım Özgürcüğüm. Evet, Yes I'm Alone da oldu.